Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane haberle birlikteyim. Hani demiştim ya size e, video e, böyle kanalımıza video yüklediğimizde telefonda ses çıkmıyor. Ama sizin telefonunuzda çıkabilirmiş, yemin ederim. Hatta Mehmetcan'ın Kakashi çizdiği videoyu açın ve işte görün. Yani bizde sadece bizim babamızın telefonunda videoyu çekiyor, çektiğimizde ses gelmiyor. Size bir şey göstermek istiyorum eğer buradalarsa. <laughs> Burada mısınız? Pis, e, pisi pisi. Pisi pisi. Minnoş. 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 Pati Minnoş. Neredeler? Aha, Max geliyor. Max koş yoldaşım. Koş. Max koşsana. Koşmayı bilmiyor musun? Hastaydı bu cins, kalktı. İşte hastaydı, kalktı. Çok şükür ya Rabbime. Allah sizin duaların, eğer dua ettiyseniz dua, dualarınızı kabul etti. Bir de bizim de dualarımızı kabul etti. Çocukların kalbi temiz. Bak bir de ya kendini kaşıyor. Zeytin gel buraya Zeytin. Zeytin. Zeytin'i göstermek istiyorum. Zeytin. Zeytin orada. İki dakika durmanızı istiyorum. Eğer kapının oradaysa gösterebilirim. İlk önce dışarı çıkmam lazım. Eğer kapının oradaysan seni gösterebilirim Zeytin. Madem ki şansım var. Bak tekrar açıldı. Bak. Madem ki şansım var, seni gösterebilirim. Burası köpek maması dolu. Alo, bak şuna. <laughs> Kendini gördü ya, birazcık korktu galiba. Psst. Gördün mü kendini? Nerede lan diğer kardeşin senin? Kardeşin nerede senin? Kardeşin nerede? Gel. Ay, diğeri burada. Çok tatlılar değil mi? Ah. Minnoş ve Boncuk. Ay Minnoş ve bak şu siyah zeytin. Geçme içeri. Şunun adı Zeytin. Bak şunun adı Minnoş, şunun adı Pati, şunun adı da Max. Bilirsiniz mi? Oy. Ya üstüne düşüyordum. Git mama ye sen. Mama ye mama. Mama ye. Allah'ım yarabbim.